Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Tak görev canlarım. Video için canlarım, biliyorum şu anda kameram yok. Az sonra açacağım. Teknik bir sorundan kaynaklı kamerayı açmayı unuttum. O B S'teki bir ayardan dolayı orman dönmemin sonrasında hemen kameramı açtığımı göreceksiniz. Yani Hecarim benim ormandan başlamasında başka istediğim hiçbir şey yok ya. Galiba oradan başlamış. Ulan kamera açamadık zaten. Oradan bir derdimiz var. Bir de oradan başladıysa al birini vur ötekine ya. Zed'i gelse de sonrasını keseriz bence ya. Hemen geldim hatta oraya. Buradan bir hareketi var mı ya bu karakterin verdiği? Yayını pushlayacağım çünkü ona göre ben. Zaman kaybı kovalamak kanka eğer bir şey veremiyorsan. Kanka seni ben elli beş kere falan keserdim yüksek ihtimalle de. Şöyle bir şeyim var. Şanslı bir adamsın. Zed'im var yani yanında. Bir de o son Q işlemişti bence. Yine de Riot sen bilirsin. Güzel oldu yine. Word. Ya o son Q'nun gerçekten işini düşünüyorum bu arada ama Gültekin'in alması daha iyi oldu. Asist kill almış olduk. Canlar bu arada bir önceki videoda yorumlara çok fazla işte bir maçta iki video olsun demiştiniz. Onu yapmaya çalışacağım ama mazur görün, sadece bu maçlık bir kamera açamadım. Yani O B S'teki bir ayarı yapmam gerekiyor. Ama oyunun akışını etkileyeceği için de e, şimdi o ayarla uğraşmak istemedim. Maçı yenelim söz. Hemen diğer maçı halledeceğim ben abi o işi. Siz güvenin Canoski'ye. Canoski bu işi çözer. Siz o sırada hemen bir altta batın. Ne altta bir ya. Ekranı küçültün, bir şey yapın. Yalandan bir abone olun. kırk k aboneye gelmek üzereyiz. Hepinize çok teşekkürler. Yani abone olun diyorum. İrite olan insanlar da oluyor ama normal görevimizi yapıyoruz ya. Bir abone oluyorsun. Bir anda kırk bin abone oluyoruz. Oradan elli bin falan filan nerelere gideceğiz daha yani. Yolumuz uzun. Karşıyı yoklama fırsatım da olmadı. Yani bir anda bilgisayar başına oturdum. Dışarıda bir işim vardı. Kedileri eve aldım. Yani giriş katta oturduğumuz için maalesef iki tane kedimiz de var bizim. Kedilerimizin olması maalesef değil de giriş katta oturmamız maalesef. Yani kedilere şöyle bir anlayışımız var. Dışarı çıkıyorlar abi. Camdan tak diye atlıyorlar. Yengenize diyorum ki yani aşkım biraz alışsın kediler dışarıya. O da diyor yok işte virüs falan kapar. Haklı bu arada. Ama şimdi gidiyorlar abi arada. Ne yapacağız? Yani doymalarını istiyorum dışarıya. Dışarıya iyice doysunlar ki çıkmaya çalışmasınlar diyorum. İşte böyle klasiktir. Saat başı bir dışarı çıkarım. Gider kedileri alırım. Hem hava almış olurum. Bizim de günlük rutinimiz haline geldi artık zaten. Karşıda Yume Hecarim var. Benim sevmediğim ikililerden birisi. Bizim bot lane biraz daha öne geçerse ama bir sorun olacağını sanmıyorum. Çok güzel bir Q bu arada Darius. Devam et kanka ona. Güzel pozisyon. Flash alacağız o zaman. Sen devamını oynayabilirsin bence. Kanka ama şimdi Yani bu hikayede yenen biz mi olduk sadece? Ya bu bot lane'e ulti attık diyelim. Şimdi canlar, bugün elimizde bir tane konu var. E, yorumlara sık sık baktığımı biliyorsunuz. Son videolarda özellikle ben şunun farkındayım. Ben bir içerik üreticisiyim ve dikkat çekici başlıklar atmaya çalışıyorum. Videolarda abi clickbait yapıyorsun, niye clickbait yapıyorsun, karaktersiz misin bilmem ne yani. Öncelikle clickbait ile karakterin mesela ne alakası var ve clickbait'te atmıyorum. Sadece dikkat çekici başlık atıyorum. Yani clickbait videoda olmayan bir şey ya da çok minik olan bir şeyi kapakta çok büyük gösterip insanları oltaya getirip videoyu tıklatmak ve izletmek oluyor. Ki bu genelde en fazla yayıncıya, yani içerik üreticisine zarar veriyor. Çünkü insan bakıyor videoya, ya bu çocuk bu videoda bir yalan söylemiş, ben bir daha bunun videosunu tıklamayayım, ya da tam şu tersini yapıyor. Videoya tıklıyor, videoyu az süre izliyor. Yani yayıncıya zarar veren şeyler bunlar. Yani ben bunu yaparak kendi ayağıma sıkmış olurum. İnsanların atladığı nokta, ya mesela ben yeter artık diyorum, bu konuda konuşmaktan yoruldum diyorum. Adam bunu clickbait olarak değerlendiriyor. Ya da bu benim T R sunucusundaki son videom diye video atıyorum. Video içerisinde de yani bu seriyi sizle çektiğim için soruyorum. Yani benim son videom, ben daha fazla oynamak istemiyorum. Ama çok isterseniz T R'de oynarız diyorum. Ki buna sizin de katılmayacağınız, yani oynamayı istemediğinizi ben de biliyorum, tahmin ediyorum. Sonrasında anket yapıyoruz. yüzde seksen bir oyla West'e geç geliyor. E şimdi bu benim clickbait yaptığımı gösteriyor. Hayır. İnsanların dikkatini çekmeye çalışmak, yani dikkatini çekmek kötü bir şey değil. Hatta video olan teşviği, heyecanı arttırıyor. Bir duygu yaşıyorsun sonuçta videoyu izlerken. Ben de bunu size en iyi nasıl yansıtabilirim diye düşünüyorum. Yani bomboş siyah bir tane kapak yapsam nasıl olur? Ya da onu yapmak yerine zayıf bir kapak yapsam. İnsanlar tercih etmez. Ya olay bundan ibaret. Arada sırada yorumlarda böyle bir tartışma konusu olduğu zaman videoda yer vermeye çalışacağım yine. Benim ultimiz var. Ben en baştan atsam şöyle bir şey çıkar mı oradan? Güzel ya, bir kill çıktı. Gayet worth. Bir de yorumlarda şöyle bir şey gördüm. Bu üzdü beni. Yani mesela ben Gültekin'e dua atıyorum arkadaşlar şu anda. Orada Zed'in olduğunu biliyoruz bu arada. Sorun yok. Gayet iyi. Gültekin'le dua atıyorum abi. Gültekin kötü oynadığı bir maç oluyor. Benim de kötü oynadığım maç olacak. Tamam, videolarda pek denk gelmedi. Abi yorumlarda Gültekin'e abi Gültekin değiştir, Gültekin inşallah doğudan çıkar bilmem ne bir an önce master olursun tarzı yorumlar yapmayın abi. Yani bizim burada amacımız evet elo kasmak ve bunu sizlere göstermek, size de tavsiyeler vermek vesaire güzel. Ama burada insanları kırdığınızı unutmayın ve biz de yaptık aşağı biraz. Şuradan devamını Gültekin keser ama ya buranın. Gayet iyi oldu. Yani Gültekin bir maç kötü oynar, bir maç ben iyi oynarım. Beraber uyumumuz bize maç kazandırır. Yani bu işler böyle yürüyor. Gültekin benim moderatörüm ve dua atmaktan zevk aldığım birisi. Kendisini seviyorum. Kaç yıldır benimle. Nerelerden geldiğini biliyorum. Yani bu kardeşimiz bizim gümüştü. Oralardan Westmaster'a kadar geldi. Tamam yani burada oyunculuk vesaire söz konusu olursa, yani benim için gerçekten önemli olan bu olsaydı giderdim yanıma. Aynı bir tane West G M, bir tane West Changer tarzı bir tane duo alırdım. Onunla beraber rahat rahat rushlardık. Ama burada işin içine gerçekliğin girmesi lazım. Yani sizin Changer duo'nuz mu var? Hayır. Yani genel olarak normal bir duo'nuz olacak elo kasarken. Ve onunla en basit düzeyde neler yapabildiğiniz asıl önemli olan.
Yani benim burada milleti yok etmem, şakkaranak elo kasmam değil sadece. Yani orada ince bir çizgi var. E, genelde insanlar onu kaçırıyor. Benim videoda ne vermek istediğimi tam olarak anlamıyorlar. Ben de takım yüzünden kaybedeceğim. Benim maçıma da A F K gelecek. Benim maçıma da ırkçılık yapan adam gelecek. Benim maçıma skip kullanan insan gelecek. Ve hepsini tek tek gösterdik. E, aynı zamanda sizin isteğinizi dile getirmeniz çok normal. Ama hepimizin ortak bir noktada buluşabileceğini düşünüyorum abi ben. Mesela Gültekin normalde sol ikide olsa orada E atardı abi. Gerçekten E atardı ve bana kaçardı. Ama adam dedi ki ulan biz keseriz ya. Ben biliyorum bu Canoski dedi. Burada Zhonya basmam benim gerek yoktu aslında, biliyor musunuz? Zhonya basmama gerçekten gerek yoktu. Bak kili bana salacak. Yani böyle bir adam ya. Bu adam aynı ben. Ben bundan bir hafta önce bir tane V S videosu atmıştım. Yayında V S atmıştık. Bu arada yeni sponsorumuz var. Artık daha fazla V S videoları vesaire gelecek. Göz atmak isterseniz de açıklama kısmında OyunX'in bir adet linkini bırakacağım. V P fiyatları vesaire çok uygun. Bir göz atın derim. Ha, konuyu buradan bağlayacağım yer. Artık V S videolarını biraz daha geleneksel hale getirmeye çalışacağım. Ekstra olarak da yayıncılarla bir V S etkinliği yapmayı düşünüyorum. Mesela e, şu anda hadi ilk e, kişiyi size söyleyeyim. Jackes'te bir V S atacağız. İşte farklı farklı karakterlerle, farklı farklı kurallarla, benim böyle zorlaştırdığım birkaç tane kural olacak. Ve bunu YouTube'a atacağım. Sonrasında başka yayıncılarla da yapmaya çalışacağım bunu. İşte iletişimim olduğu, biraz da aramda samimiyet olan yayıncılarla yapmaya çalışacağım. Yoksa yani tanımadığım bir yayıncıyla V S atsam, abi drama, abi bu senden iyi, abi şu seni yener muhabbeti, yani lol V S oyunu değildir. Aramızda dönen bir eğlence olacak sadece. Böyle şeylere mal vermemek için eskiden bir tık diyaloğum olan, yani şu an hakkımda dört beş tane yayıncı arkadaşım var. Onlarla güzelinden bir V S etkinliği yapmayı düşünüyorum. Belki sevilirse onların kendi arasında V S atmasını falan filan da salırım işte, bir yalandan turnuva misali. Bunlar sizin isteğinize bağlı. Bundan değinmemin sebebi de ben V S videosu attığımda pek beğenilmemiş. Yani video uzun süre izlenmiş ama videonun kapağından dolayı da olabilir. Tıklanma oranı, yani tercih edilme oranı videonun düşük. Böyle durumlarda sevmediğiniz içeriği bana karşı dile getirmekten hiç çekinmeyin. Oo, Zed, Zed'im direkt dütüte başlamış ya. Ne Zed, sen ne adamsın kanka. Hemen oradan bir de ulti attık. Oradan bir karas attı daha Mecai. E Yuumi? Ulan Yuumi ne adamsın ya. Yuumi mi kurtardı yoksa kalkan yayı mı vardı diye düşünmeye başladım şu anda da. Bence kalkan yayı vardı, biliyor musunuz? Yani kardeşlerim bence salsın oyunu. Biz bir an önce bir sonraki maça geçelim buradan. Yani biliyorum şimdi siz de Canoski'nin yüzünü özlediniz. Ulan Canoski'nin webcam'i yok, Canoski bozmuş diyorsunuz. Maç bitsin hemen açacağım. Yani sırf benim yüzümü görmek için bile videoyu sonuna kadar izleyecek bir tayfa olduğunu biliyorum. Sizleri seviyorum abi. Bak sizin için tak hemen maçı bir an önce bitirmeye çalışacağım hatta.
At kanka Herald. Adamsın. Bir kafa daha at. Sonra bir dans alacağız. Canoski dansı bizle beraber. Bir Canoski dansı istiyoruz. At abi Herald kafayı. Adamsın be. İşte bu. Bu arada gördünüz mü? Hecarim'in yaptığı ırkçılığı. Bahsettiğim şey buydu işte. Adam Türk bilmem ne falan filan yazdı. E, reportlasan ban yemeyecek. Hatta siz de bir deneyelim. Yani direkt olarak ırkçılık yapmadığı için ban yemiyor genelde ama hadi yine bir reportlayalım. Nerede abi? Gel sen şuraya. Irkçılıktan Hecarim'i reportladık. Bakalım. Ee, herhangi bir bildiri gelirse gösteririm zaten size. Hemen bir sonraki maça geçiyoruz. Oh be, şöyle kameralı bir giriş yapalım değil mi? Tak merhaba canlarım, video canlarım. İkinci maçtayız ve karşıdaki herkes nasılsa yüzde yüz win rate, şöyle göstereyim. Nasıl yani? Güzel bir maç geçecek demek bu. Şimdi Warwick'i hiç sevmem. Ama iyi oynayan Warwick'i sevmem. Baba işe bak, işe bak. Aha, baba, baba. Al onu, al onu. Kanka ama düz yürüyen adama Flash'ını aldık yine ya. Fena değil bence. Arkada dayağı yiyen biz olduk, iyi mi? Ha, bura Pyke'a yazar. Çek kanka onu. Pyke. <laughs> Şunu kes, şunu kes, şunu kes bari, şunu kes, tamam. Bunu kestik, bunu kestik, bunu kestik, bunu kestik. <laughs> Bunu kes, bunu kes. Pyke flash at, Pyke flash at. Buradan bunu kes, bunu çek, bunu çek, bunu çek. <laughs> Vur vur. Eşi de kes. E, eş, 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 eş. Eşi kes, eşi kes. <laughs> Eşi kes. <laughs> Kapattım, çek Pyke. Adamsın be. Onu da ben alsam. Ulan dört asistli. Kanka bir de şunu versenize bana. Çok bir şey isterim sizden. Çok şey isterim. Bence buradan vazgeçelim. Hiç gerek yok. <laughs> Bu arada nadir böyle başladığımı hatırlıyorum. Özellikle Smurf kasarken. Normalde karşı iyi oynaması lazım. Herkes yüzde yüz win rate neredeyse maçta. Gültekin'le ben yüzde yüz win rate. Karşıdaki iki kişi yüzde yüz win rate. Bir tanesi yüzde doksan win rate. Eş o da on maç üzerinden bu arada hepsi ama bir şekilde herhalde eskaza alınan winler. Onların ben tekrar biyolarına bir bakayım. Herhalde böyle düşük K D A'larla şans eseri alınan winler ki ilk on maç atarken çok fazla oluyor. Düşünün burada isteyen Canoski niye kendini övüyorsun desin. Evet, kendimi övüyorum abi. E, karşı eş bizim takımda olsaydı o win alacaktı bu maçta. Ya burada öyle bir kural var. Denk gelmiş adam kaç tane Smurf'un maçını hep win ya. Eskaza win almış. Sonuçta olasılık aynı. yüzde elli yüzde elli bir takıma düşeceksin. Her seferinde kazanan takıma düşme olasılığı aynı. Olasılıklar birbirinden bağımsız değerlendirildiği için derken yani zor dedim. E, karşıda Warwick sevmediğim pick dedim ama hepsi çok kötü oynadığı için maçın içinden geçeceğiz bence. Yani böyle yok ettiğimiz bir maçı göreceğim bence bu maç ben. Bu arada bizim takımda benden başka kimse dört tane ikile katkı yapmamış orada. Bizim mükemmel avcı şu anda yani kaç abi yüz elli saniye düşmüş ulti ya. Ya bir de Sivir ikili gelirse orada benim, benim ulti kaç saniye düşecek bilmiyorum. Ama bu canım bu kadar azken sizce bu gank ne kadar mantıklı abi? Hiç mantıklı değil değil mi? Bence de hiç mantıklı değil.
Üzerime çeksem, baitlesem falan bir şey var mı öyle? Ama kanka sen öldüğün exhaust atmadık daha. Adamsın Garen. Al Garen killleri. on beş tane kill al kanka. Çok fed ol. Buna smite atsam mı? Normalde atardım. Adamın keyfi çok iyi. üç sıfır başlamışım. Top lane'lerin oyuna ahı var chatim. Aha. W'nun önemi bu arada. Bu W'leri genelde atıyorum. Neden attığımı söylemiyorum ama W'nin her iki noktası o noktaya görüş sağlıyor. Şurada bir bait yapsak. Yukarıda bir smite atsam herhalde. Ama flash'ı olduğu infosunu bilmiyordum bu arada. Çünkü Garen yeter kardeşim. Doy be. Doy be Garen. Yani shutdown vermediğim için ölmemin çok bir anlamı yok. Ya o fight'ta oyun başında Warwick öldüğü için dedim herhalde flash'ı yoktu ama N T. Bir de orada ben Q'ye iki defa verseydim e, Warwick'i keserdik ama Q'ye iki defa versem bu sefer W ile orayı göremezdik. Ashe bak. Şunu çek kankam. Bana o gerekli değil, bana bu gerekli. De Ashe Faker mısın kanka? Leş oynadım desem inanır mısınız? Canoski'nin en kötü oyunu diye yorumladım bu arada. Ama burada bir anda kurtardık. Çünkü bende Sauron'un gözleri var. Bende Sauron'un gözleri var. Ben söylüyorum, kimse inanmıyor. Ben oraya bakar gibi yapıp tak diye dönüyorum bir anda. Bu adam yaşlanmış senin. Bu adamı kimse yaşlanmış demez de. Yani video e, like atıp hala kanala abone olmayan varsa, bizim kırk k abone olmamızı engelleyen varsa onlar daha iki video önce söylediğimiz Ucube Pyke'ın yazdığı şeye bakın. Ucube Pyke e, ötede avla. Wolf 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 Pyke, e, senin oyun başındaki hareketini tüm oyun gördü zaten. Senin, senin bu kötü oynayışına herkesi şahit ettim. Yürüyen adama, yürüyen bir adama dümdüz. Yani şöyle yürüyor adam, hiçbir şey yok etrafında. Buna Q kaçıran bir oynayış sergiliyorsun. Eskaza bizim burada elimize denk gelmişsin Smurf kastığımız için. Seni bir daha görmeyeceğiz. Yani bir gün içerisinde on maç, ikinci gün bir on maç daha atsam hayatımda çıkamayacağın eloya çıkacağım zaten ben seni. E, sırf YouTube için bile bol maç atıp sen uzaklaşmaya çalışırım kanka hemen. Bu arada bir tane daha vursanız benim ultim geliyor bot lane. Atsam mı atmasam mı kararsızım ya. Atayım hadi. Evet, canları hiç düşmemiş kanka. Hepsi bir can mı kaçacak? Var mıdır bir hit mit? Helal lan. Helal lanı bu arada Kata'ya dedim. Yanlış anlamayın. Ucubeye bir şey demem. Warwick, sana bir hain pusu yapmamız lazım. Nerelerdesin ya? Senin bunu almış olman lazımdı. Bence Warwick'i biz burada beklesek. Derken top lane'e hemen koşmuş W R W iki. Hemen geliyorum W R W iki. Faker. Faker. What was that? What was that Faker? Zafer'den can gelse nafile. Warwick ölecek şu an bu çalının içinde. <laughs> Kanka adam ölmedi.
Ya orada niye öyle oynadım? Bir Tryndamere de keseyim sonrasında diye öyle oynadık ama Trynd'in Q'dan canı geldi. Onu hesaplayamadık ya. Bir de fazla kritik vurdu. Tak tak. Aynen kardeşim. Aynen sen oynayışla. Aynen. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Koştum. Kanka siz niye öyle uçuyorsunuz ya? Herkes uçan kaçan. Eş W attığı anda hemen ben de W basacağım. Gerek yokmuş hiç. bir iki. Gültekin orayı çözer. Bu adam aynı ben ya misali. Adamın Gültekin. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Kebap kebap. Anas. Aa bak. Belki Türkçe küfrettiği için ban yiyebilir bu. Ya bu arada bu çocuğun Türk olma şansı da var Çetin, biliyor musunuz? Yani Türk olup Türklere ırkçılık yapan bir tayfa da var. Onları siz biliyorsunuz zaten. Belki tanımıştır bizi, oradan sallıyordur boş boş. Ona da olanak var yani. <laughs> Kanka. Aa! Ultin olmasın. Bunun bedelini ödeyeceksin. Bedelini ödeyeceksin kanka. Bedelini ödeyeceğini söylemiştim sana. Hatta onun da bedelini ödeyecek. Pyke'ın oynayışa bak. Size LoL'de çok garip bir trik vereceğim. Şu an shutdown'um netleşsin, bir şey göstereceğim size. Üzerimde düzeltilmesi gereken bir olay var. Zamanında Karamür ile ilgili ben bir bug yapmıştım. Aklıma gelmiş, denemişim ve bug olmuştu. Karamür yüküm mesela benim yedi. Ölü formumdayken ölmeden birkaç saniye önce işte birisine Q attıysam vesaire, öldükten sonra hemen Mejai'yi alıyorum. Mejai'yi aldıktan sonra asist alırsam hemen Mejai'yi iade ediyorum ve Karamür yüküm artmış oluyor Mejai isteği sayesinde. Şimdi benim shutdown'umu görüyorsunuz. Bunlara bastıktan sonra shutdown'um ne hale gelecek? Gördüğünüz gibi. Genelde Pyke'ın altınlarını bu yüzden hemen basmamaya çalışın. Biraz bekletin. Ondan sonra basın. En azından base'e gittikten sonra basın. Bu size fayda sağlayacaktır. Canoski'den sizlere bir tavsiye. Tak. Yani artık o kadar çok shutdown veriyorum ki her maç böyle shutdown'u nasıl daha az veririm'i düşünmeye başladığım için. Kanka sen ne yapıyorsun öyle ya? Acaba? Acaba aynı soruyu siz de soruyorsunuz. Acaba? Acaba? Öyle bir şey yokmuş. Triple attık. Ulan bir Mejai yok mu şu Canoski'ye ya? Ya bu kuleyi bence düz vuruşla hiç uğraşmayalım. Herald'ım kendi kendine alsın. Ben ward'u kesip mis gibi base'e atayım. İtemlerimi alayım abi. Kanka lütfen düzgün vurur musun? Teşekkürler. Mejai'yi alacağım. Düzgün vur. Düzgün vur. Adamsın. Bir tane daha. Abi niye misklik atıyorsun? Bizim Herald düzgün vuramadığı için Mejai'yi alamadım. Geldim geldim. Oğlum bensiz olur mu ya o? Kambersiz düğün mü olurmuş? Yakala yakala yakala. Ucube Pyke yakala. Helal. İşe yaradın. Orada E atmasın. Tak tak. Benim son Q'larda bir sorun var bu arada ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Bu nasıl bir şampiyon ya? Oğlum şu Tryndamere'i acil Riot Games kaldırsın oyundan. Ya bu ne kanka ya? Bu ne oğlum? Bu maç ne kadar garip şey oluyor. Sonra Q atıyor, base'e kadar geliyor. Yani şu char'da yani çok şey istiyormuş gibi olacağım ama böyle görsel zevki bozan şeyler bunlar. Warwick adamı Q atıyor, base'e geliyor falan yani. Çocukları yakalayın şurada ya. Attım ultiyi. Oynayın agalar. Ah be ulan. Ah be. Warwick'in korkutu çok güçlü bir skill. Bizim çocuk tuşlara basmayı başarabildi herhalde. Agalar keşke burada ultim olsa ya. Keşke burada benim ultim olsa da. Canoski ulti verir misiniz lütfen? Beni kurtarır mısınız? Bir şey bir şey. Kanka sen nereye geliyorsun tam olarak? Garen vur abi. Vuramadık mı? N T Garen'im. Kanka yattık aşağı biliyor musun? Aşağı yatacağız böyle en sağa doğru biraz. Yok ettim yalnız. Penta var, penta var. Penta vardı kanka. Bu arada son fight'ta iyi ulti attık. Ya bakalım şimdi Pyke'ı da reportlayacağım. İki maç attım. İki maçta tak tak iki tane adam geldi. Irkçılık geldi falan muhabbeti yaptı. Canlar şimdi bir limit test yapacağız. Aşırı öndeyiz bu arada. Ultimizle birini tekleyebilir miyiz acaba? Şöyle bir ulti atıyorum. Kanka onu yapmasan da bir baksaydık. Şu Seha seni full E ile kessem ne olur? Saygısızlık olur ve siz de buna göre F F verirsiniz. Gültekin'e onuru verdikten sonra hemen hasarlara bakalım şöyle bir. Oo, bu arada üç maç kalmış. Bizim bir hesap yapmamız lazım. Onu bir sonraki videoda ben yapayım. En iyi hangi ligde başlayabiliriz gibi. Hasarlarda neler yapmışız aman aman. Sizleri seviyorum. Tak, görüşmek üzere.